Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kendim yaptığım arabamı size tanıtacağım. Ee, araba mesela yokuş aşağı giderken e, yavaş gidebilmesi için buraya kilitler koydum. Böyle tutuyor.
Fren, frenleme sistemi.
Evet, öbüründe de aynı şekilde var.
Hmm, evet.
Öbürü hiç dönmüyor.
Durmasına yardımcı.
Evet. Ee, mesela bir yokuş aşağı böyle giderken gidiyor. Ondan sonra bunlarla bu oynuyor. Orayı tutarken şuradaki şeyler ısıtıyor. Oraya bir oyuk açtığında hemen bırakıyor. Burası geçiyor. Ondan sonra bu tuttuğunda orada kalıyor. Bir yardım gelene kadar bekliyor.
Tabii istersek karları da küreme aleti olarak kullanabiliyoruz, değil mi?
Hı hı. Böyle koyup.
Kar küreme aleti.
Hı hı.
Arkasındakinin özelliği var mı?
Hı hı. Burada da bir tane şey var. Hani burada demiştim ya, burada tekerlek kaldığında işte bu yukarıda bir tane bir şey var yani, oraya atıyor, kendini çekiyor, böyle gidiyor.
Hmm. Buradan çıkarttığını halı çekebiliyor ha, halat vasıtasıyla.
İsterse de roket olarak kullanabiliyor.
Dönebiliyor mu o?
Evet, dönebiliyor.
Hmm, güzel.
Bir de bunlar çıkarıldığında araba hızlı gidebiliyor.
Hmm. Düz arazide daha hızlı gidebilir.
Ama hı hı. Eğer ama bunları takarsak dağda falan giderken yavaş olur böyle.
Ha. Hmm.
Hızlı gitmesini engeller.
Evet, teşekkür ederiz Mert.